Merhaba, ben Avukat Hüseyin Erkan. Uzun süredir birçok kişinin merakla beklediği sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi konusunun detaylarını ele alacağız. Kimler bu kapsama dahil? Hangi hakları kapsıyor? Ve ne zaman yürürlüğe girecek? Bu gibi sorulara cevap vereceğiz. Bu düzenleme ile birlikte kamuda otuzun üzerindeki sözleşmeli personel statüsü artık tek tipe dönüşecek. Sayıları yüz doksan yedi bini bulan dört B maddesi kapsamındaki sözleşmeli personeller ve mahalli idarelerde görev yapan personeller süre aranmaksızın hemen kadroya geçirilecek. Bunun yanında sayıları iki yüz yirmi yedi bin olan ve üç artı bir modeline göre istihdam edilen sözleşmeli öğretmen, sağlık personelleri ve din görevlileri de süre aranmaksızın hemen kadroya geçirilecek. Ancak kadroya geçmenin zorunlu olmadığını, kişinin kendi kararına bırakılacağını belirtmemiz gerekiyor. Fakat bu noktada önemli olan üç artı bir modeline göre istihdam edilen personeller hemen kadroya geçmiş olsalar bile bulunduğu yerde dört yıl görev süresini tamamlamadan kurum içi ve kurumlar arası nakil talep edemeyecek. Her ne kadar isteğe bağlı tayin hakkı bulunmasa da eş durumu, eğitim durumu, sağlık durumu gibi mazeret tayini haklarına sahip olacağı kanaatindeyiz. Beklentilere göre Aralık ayı bitmeden bu konu meclis gündemine taşınacak ve mecliste yasalaşarak yürürlüğe girecek. Mecliste yasalaştıktan hemen sonra konuyla ilgili yönetmelik çıkacak. Sözleşmeli personellerin kadroya geçirilmesi hakkındaki yönetmelik netleştikten sonra kadroya geçmek isteyen sözleşmeli personeller otuz gün içinde başvuru yaparak kadroya geçişlerini tamamlayacaklardır. Öte yandan elli D kapsamında görev yapan araştırma görevlileri ve Sözleşmeli Kültür Bakanlığı sanatçıları da bu imkandan yararlanabileceklerdir. Dolayısıyla bu düzenleme birçok farklı istihdam türünü tek tip istihdam haline getirmiş olacak. Bu düzenlemeden sonra Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapacağı yeni alımlarda tıpkı eskisi gibi üç artı bir sözleşmeli personel formülü uygulanmaya devam edecek.